Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
Hawkeye ve arkadaşları DuPont'un hanında dört serserinin beyaz ceylanı kaçırmasını önlerler. Yine de Magva yanına Alice'i alarak kaçmayı başarmıştır. Serserilerden biri yaralı olarak saklandığı yere dönmeyi başarır ve burası Korra'nın da sığındığı yerin ta kendisidir. Beyaz Cehennem.
Mohican, Mohican.
Daha fazla dayanamıyorum. Durmamız gerekiyor lütfen.
Küçük bir bebek bile bıraktığımız izleri takip edebilir. Çeneni kapa ve hızlıca yürü.
Ama yapamıyorum, yapamıyorum.
Pekala. Öyleyse ölürsün. Sateo! Kanipal!
Magua.
Akasum! Rosal!
Aki. Oakavita. Aesua Kuaka.
Okuyor.
Yena.
Daihei!
Washeka. Waramoka.
No.
Ona pakadie.
Ben bu adama ne istediğini sorabilir miyim acaba?
Kızıl alınlı bir arkadaşın olup olmadığını bilmek istiyor. Magva'nın cevabı hayır.
Evet, bu konuda kesinlikle haklısın.
Kızıl alınlı çok mutlu. Magva'nın olmamak. Belki de bir arkadaş bulmak sana, ondan memnun olmak.
Yalnızca bir iki saatlik bir avantajı var. Duncan, onu yakalayacağız.
En azından izlerini takip etmemiz çok kolay oluyor.
Ah, bu uzun sürmez.
Ne demek istiyorsun sen?
Yakında bir kar fırtınası kopacak.
Ciddi misin koca yılan?
Ormanın sesi açıkça söylüyor.
Hmm. Ha? Büyük Allah'ım. Keşke hala bu tip görüşlerin faydası olduğuna inanan inatçı bir asker olsaydım.
Ne kadar zaman var baba?
Üç saat evlat. Şansımız varsa dört olur.
Yeterli değil. Korkarım ki bu bizim için yeterli değil.
Bunu yeter kılacağız Hawkeye. Fakat bunu yapmak için omurgamıza değen ateşli bir kömür varmış gibi koşacağız.
Bu karda yapamayız. Her adımda dizimize kadar saplanma tehlikesi var.
Sanırım kar ayakkabıları hazırlamamız gerekiyor değil mi?
O da ne?
Wakiteko, Magua.
Mohikan, et hua angalacam. Eyekeme, mahalahom.
Mohikan.
Epaşil. Uzun tüfel niktaha çıkanku.
Ute, vata. Oh hey!
Tamam.
Evet.
Sen gelin arkadaşınla gidecek sarı kafalı. Magua kardeşin Kora'nın izlerini takip edecek.
Ne? Yani nerede olduğuna dair bir fikrin yok mu? Onu hiçbir zaman başka bir köye taşımadın, öyle değil mi?
Hayır. Magua düşünmek siyah kafa öldü. Ama o dikkate değer küçük kız, o yaşıyor.
Ha?
Cennette miyim?
Hayır, henüz değil. Daha çok beklemen lazım.
Emin misin? Huzurun olduğu tek yer orası sanıyordum.
Söyler misin burada ne kadardır baygın yatıyorum?
Beş ya da altı saattir çok kan kaybetmişsin. Ama yaran çok önemli değil. Kurşun çıkmış, yani yakında iyileşeceksin.
O halde yaralarımı saran da sensin. İyi iş çıkarmışsın.
Ah, yapabileceğimin en azı bu. Eğer burayı ve yiyeceklerini bulamasaydım çoktan ölmüş olurdum.
Yani ben senin sayende hayattayım. Sen de benim küçük mekanım sayesinde. Sana bunun iyi bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim.
Peki acaba seni kimin yaraladığını sorabilir miyim?
Yerliler. Bir grup Kızılderili. En iyi üç arkadaşımı öldürdüler. Kurtulan tek kişi benim.
Ah, çok üzüldüm.
Kurtulduğuma mı üzüldün yoksa?
Ah, tabii ki hayır. Ah, kendi şakanı beğendin.
Sana söyleyeyim. Her şey bir yana çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Çok çok şanslı biriyim.
Hmm, gerçekten çok ilginç.
Tamam, benimkiler de hazır. Hadi gidelim.
Geri kalanlarınız bizim izimizi olabildiğince çabuk takip etsin. Gelin iki evladım.
Bir saniye. O ilginç ayakkabılardan ben de istiyorum.
Buna zamanımız yok. Hem bunları kullanmayı öğrenmek çok zaman alıyor Duncan.
Onları yakaladığınız an orada olmaya çalışacağım.
Çok güzel. Bakalım doğru numara mı?
Hmm. Aa, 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 aa. Hadi ama.
Genç arkadaşım, sanırım koca yılanın öğüdünü dinlemek o kadar da kolay olmayacak.
Ah, hayır, durun. Ne yapıyorsunuz? Defolun.
No, latte.
Hı.
Zahela Vota. Charlie Mohikan. Chingakuk. Chingakuk! Hey ha! Hey ha! Hey ha! Hey ha!
Aman Allah'ım, bu da ne böyle?
<laughs>
Ah,
Çok lezzetli. Evet. Gerçekten. Bir melek değil, çok da iyi bir aşçısın Cora.
Teşekkür ederim. Bu sıcaklığı hissedebilmek beni ne kadar rahatlattı bilemezsin. O hain yaşlı cadıyı düşündükçe o kadar sinirleniyorum ki.
O köyde yaşamak senin için çok kötü olmalı. Ama yine de bu havada kaçmaya yeltenmen pek akıllıca değil.
Biliyorum. Şimdi açıkça görebiliyorum. Ama orada o vahşilerle bir saat daha kalmaktansa ölmeye hazırdım.
Hepsi birer hayvan. Her biri.
Bilemiyorum.
Hemen fark edebilirdik. Hana girer girmez o zavallı kıza bakışlarını fark etmiştik zaten. O hayvanlar onu kaçıracaklardı.
Neden böyle bir şey yapmak istesinler?
Aha, bilmiyorum. O insanlık dışı yaratıkların ne yapmak isteyeceğini kestiremezsin. Belki de onu köle haline getirmek istediler. Ben ve arkadaşlarım onu korumak için elimizden geleni yaptık ama yaşlı adamı öldürdüler. Arkadaşlarımı öldürdüler ve binayı ateşe verdiler.
Ah, bu korkunç.
Evet, gerçekten öyle. Çok korkunç bir şey bu.
Peki onların kim olduklarını anlayabildiniz mi?
Ne fark eder ki? Hepsi aynı. Hepsi birer kızılderili.
Evet, bazıları öyle ama...
Bu kadar kötü şey yaşadıktan sonra hala bunları söyleyebilmene şaşırdım doğrusu.
Evet, gerçekten de korkunç şeyler yaşadım ama...
O sefil kurbağalardan birinin adı Koca Yılan'dı. Aslında bu hepsine yakışan güzel bir isim.
Sen koca yılan mı dedin yoksa?
Evet. Bu isimde bir insan olabileceğini düşünebiliyor musun? Evet, Cora, Koca Yılan. Hepsi böyle ve onlara böyle davranmalıyız. Onların kafalarını kesmeliyiz. Onları öldürmeliyiz.
Ah. Ah.
Olamaz, şu işe bak. Aralarına katılabilecek bir grup yerli bulmuş.
Yalnızca iki at ve bir sürü dikkatli ayak izi. Çok sayıda kadın ve yaşlı.
Peki bunlar dost mu yoksa düşman mı?
Düşman. Bir tanesi atını Magva'ya vermiş.
Sanırım Huronlar ama bize tuzak kurmak için sayıları yetersiz.
O zaman devam edelim. Yakında onları yakalarız.
Hı? Hı? Hı?
Oo.
Dışarıda ne yapıyorsun Cora? Soğuktan donacaksın.
Rüzgar yükseliyor ve gökyüzü... Gelip görmelisin, harika görünüyor.
Evet, bundan kesinlikle eminim. Peki neden içeri gelmiyorsun?
Gelip görmelisin, çok zararsız.
Ha, tamam. Bu kadar ısrar ediyorsan geleyim.
Ah.
Evet, sanırım haklısın. Fırtına yaklaşıyor, çok belli. Hem de çok büyük bir fırtına. Hı? Bu da ne Cora? Nasıl bir oyun oynuyorsun? Hey, beni içeri al, Cora! Hey, burası çok soğuk. Hadi ama.
Bu bir savaş partisi. Çok fazlayız.
Bu önemli değil. Hı? Ama hızlı hareket etmemiz gerek. Dikkatli ol. Şu çıkıntının altına sapla, tamam mı? İlerleyin şimdi. Hadi hadi. Şu işe bak.
Hı? Siz de bazı sesler duydunuz mu?
Sanırım bu yıldırım düşmesi gibi bir şey.
Hayır. Çığ geliyor.
Ay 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 aman Allah'ım. Oh, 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 oh.
Çabuk, çabuk.
Şu ağaçların arkasına çabuk.
Ah, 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 ah.
Profesör.
Hayır.
Beni bırakın, kendinizi kurtarın.
Hadi profesör, çabalayın biraz. Hadi. Hadi.
Siper alın çabuk.
Aa! Ah! Aa!
Oh. Oh. Duncan nerede? Profesör. Duncan.
Bilmiyorum. Çığ onu götürmüş olmalı.
İşte şurada. Onu gördüm.
Hadi profesör, çabuk olmalıyız.
Benim hatam. Hepsi benim hatam.
O burada. Yardım edin, yardım edin. Burada olduğunu biliyorum. Biliyorum, gördüm.
Hayır. Bu bir işe yaramaz tatlım.
Ah. Ah, ah. İşte burada.
Duncan.
Aman Allah'ım.
Ah.
Duncan, işte bulduk seni.
Acaba o şey... E...
Hayır, o yaşıyor. Ama vücudu buz gibi olmuş.
O zaman bir ateş yakmamız gerekiyor.
Korkarım zamanımız yok.
O?
Şuraya bakın. Çabuk olun, bir sığınak yapmalıyız. Hadi.
Ama nereye ve nasıl?
Karın altına. Gelin, yardımınıza ihtiyacım var.
E, e, tatlım benim yardımım olur mu?
Evet profesör, biraz çalı toplayın. Şunlar gibi. Toplayabildiğiniz kadar çok.
Tabii ki tatlım. Ben binlercesini bulabilirim.
Sizce çığ onları götürdü mü?
Bilemiyorum. Ama şimdilik sığınacak bir yer bulmalıyız. Orada, aşağıda.
Evet, şimdi karı üstüne atmaya başlayın.
Tamam, bu kadarı yeter. Şimdi onu içeri sokalım. Şimdi de girişi karla kapatın. Çabuk olun.
Tek seferde güzelim.
Aman Allah'ım kızım, ne yapıyorsun sen?
Onu vücutlarımızla sıcak tutmamız gerekiyor. Şu anda ancak bu yolla kurtulabilir.
Hmm.
Ha? Aa.
Ah. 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 Ah.
Tamam meleğim. Şimdi geldim.
Ah.
Ha, istediğin kadar bağır. Seni kimse duyamaz. <laughs>
Ah.
Hayır.
Hmm. Ah. Ah. Hmm.
Hiç de düşündüğüm kadar iyi bir hemşire değil misin meleğim? Şuna bir bak. Yaram hala kanıyor.
Benden uzak dur. Daha fazla yaklaşma.
Silahsız bir adamı öldüremezsin değil mi? Hı?
Seni hınzır.
Gerçekten de yaramaz birisin Cora. Bunu biliyor muydun tatlım? Şimdi seni öldürmeden önce bana tek bir şey söyle. Yalan söylediğimi anladın. Peki ama nasıl?
Koca yılan benim arkadaşım.
Demek bir kızılderiliyle arkadaşsın. Bunu bildiğim iyi oldu. Şimdi seni öldürmek daha da keyif verecek.
Magua.
<laughs> Şimdi Magva'ya hayat borçlusun siyah kafa.
Sana hiçbir şey borçlu değilim. Senin yüzünden çok acı çektim ben.
Siyah kafa çok nankör. Fakat Magva ona hediyesini verecek.
Oh.
Bir kafa derisi. Hı? Hı. Aa. Geri dön! Geri dön kız!
Hayır.
Hı?
Artık hepsi geçti.
Devam edelim. Belki de dostlarımız yardım bekliyordur.
Arkadaşlar bakın. Gözleri açıldı.
Aramıza dönüyor.
Aramıza tekrar hoş geldin genç adam.
Fakat ben... Ben...
Belli ki biraz kafası karışmış.
Kendini nasıl hissediyorsun Duncan?
Ben iyiyim. Fakat başım... Ne oldu? Neredeyim ben böyle?
Ee, gerçek şu ki hepimiz hayatlarımızı Beyaz Ceylan'a borçluyuz evlat.
Evet. Gerçekten öyle. Dikkate değer büyük bir iş başardı.
Pekala. Ne diyebilirim ben? Evrendeki tüm övgüleri ve teşekkürlerimi sunsam olur mu peki?
Albay Munro!
Ha?
Ha?
Profesör!
Bay Huxtable!
Bay Duncan!
Albay!
Bay Duncan neredesiniz?
Sonunda işte buradayız eski dostum.
Heh, şu işe bakın. Bakın karların içinden kim çıktı?
<laughs>
İyi misiniz profesör?
Hı? Ha. İyi bay hayda.
Hmm.
Mohikan Hero. Mohikan Freedom.